Jinekolojik muayeneye ne zaman gitmeliyim? Her şey yolunda gitse, hiçbir şikayetiniz olmasa bile yılda bir kez gitmelisiniz en az. Neden mi? Çünkü birçok kadın hastalığı belirti vermeden ilerliyor. Özellikle rahim ağzı kanseri, yumurtalık kistleri ve miyomlar. Bunlar böyle sinsi şekilde ilerler. Özellikle de yumurtalık kanserinden çok korkuyoruz. 70 kadından birinde görülüyor ve çok geç tanı alıyor. Erken teşhis edersek tedavi şansı çok daha yüksek oluyor bu hastalıklarda. 21 yaşından itibaren aktif cinsel yaşamı olan her kadının yılda bir jinekolog kontrolü olmalı. Smeartesti mutlaka yapılmalı. HPV açısından takip edilmeli. HPV aşısı doktorla mutlaka konuşulmalı. Doğum kontrol yöntemi hakkında mutlaka hekiminizden bilgi almalısınız. Gebelik planlamasını, gebelik öncesi mutlaka hekiminizle konuşmalısınız. Bunlar jinekologla tartışılacak en sık karşılaştığımız konular. Peki ne zaman acil gitmelisin?
Ne zaman acil?
Eğer adet düzensizliğiniz varsa, cinsel ilişki sonrası kanamanız varsa, sürekli akıntınız veya kötü kokulu bir akıntınız varsa, bir sıkıntı varsa, karında alt bölgede ağrı var ve şişkinlik varsa vücudunuz sizinle konuşuyor, bir şeyler ters gidiyor demektir. Bunlar varsa beklemeyin kontrolü, hemen randevu alın, muayene olun. Unutmayın, sağlıklı olmak için hasta olmayı beklemeyin. Siz değerlisiniz. Vücudunuza iyi bakın, vücudunuzu dinleyin, kontrollerinizi ihmal etmeyin.